Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Ramazan ayımız mübarek olsun. Bugün Cenab-ı Hakk'ın izniyle inşallah on sekizinci teravihimizi kılacağız. Artık son günlere doğru yaklaşıyoruz. Cenab-ı Hak gerçekten kıymetini bilemiyoruz. Şahsen bilemiyorum. Hızlı bir şekilde geçip gidiyor. Cenab-ı Hak azımızı çoğa saysın İnşallah. Bugün teravih öncesi sohbetimizin konusu Kur'an'ı hangi niyetle okumalıyız? Niçin okumalıyız? Nasıl okumalıyız? Tam Kur'an ayı, tam Ramazan ayı. Bu yüzden çok önemli bir konu. Güzel ilim adamlarımızdan her zaman istifade ettiğimiz hocalarımızdan biri Murat Padak Hoca bu konuyla ilgili güzel bir paylaşım yapmış, güzel bir yazı yazmış. Ben de biraz ona o ayet-i kerimelerin Arapça metinleriyle de ilave ederek bir kısa bir sohbete dönüştürdük. İnşallah bu çok güzel bir konuyu beraberce tam zamanında, yerinde, Ramazan ayında, teravih öncesinde ele alalım. Kur'an değerli kardeşlerim birçok niyet ve amaçla okunur. Bakın, çok niyet ve amaçla okunur. Günümüzde listenin başında sevap kazanmak ve ölülerin ruhlarını hediye etmek vardır. Günümüzde önce Kur'an okuma deyince bu anlaşılıyor. Sevap kazanmak için okunmaz mı? Sevap kazanmak için de okunur. O son maddede, bugün on tane madde var. O sonuncu maddede. Yine ölülerin ruhlarını hediye etmek için de okunur. Kur'an-ı Kerim her vesileyle okunur. Şurada okunmaz denmez. Yani böyle kötü pis yerlerin haricinde Kur'an-ı Kerim her vesileyle her yerde okunur. Kabirde de okunur. Efendim düğünde de okunur, nişanda da okunur. Her meclislerin açılışında da okunur. Her yerde Kur'an-ı Kerim okunur. Ama günümüzde Kur'an okuma deyince genel olarak anlaşılan sevap kazanmak ve ölülerin ruhlarına hediye etmek vardır. Ancak Kur'an'ın şu amaçlarla ve niyetlerle okunması gerekir. Biz şimdi Kur'an-ı Kerim'in kendisinden dinleyeceğiz. Kendi içerisindeki ayetlerden. Kur'an-ı Kerim hangi amaçlar ve niyetlerle okunmalıdır? Kur'an ne diyor bakalım? Biz öyle anlamışız ya. Kur'an ne diyor bakalım?
Birincisi değerli kardeşlerim, hidayete ermek ve Allah'ın rahmetine nail olmak için Kur'an okumalıyız. Hidayete ermek ve Allah'ın rahmetine nail olmak için. Estaizu billah ve innehu lehuden ve rahmeten lil müminin buyuruyor Rabbimiz. Şüphesiz o elbette müminler için bir hidayet ve bir rahmettir. Kur'an-ı Kerim buymuş, kendisini böyle tanıtıyor. Bir hidayet, doğru yolu bulmak isteyen. Hani çok çok bahsediyoruz ya Rabbimizin kevni ayetlerinden, meşhut ayetlerinden çok etkilenmiş bu kainatın bir yaratıcısı var muhakkak diyor adam. Peki ben ona nasıl ulaşacağım, onu nasıl bileceğim, nasıl bulacağım, nasıl anlayacağım düşüncesine ulaştıysa işte Kur'an-ı Kerim'i eline açacak. Ona, onun elinden tutacak Kur'an-ı Kerim Rabbimizi, ahireti, her şeyi, cenneti, cehennemi, doğrulukları, iyilikleri, güzellikleri, emirleri, yasakları, her şeyi özetleyecek. Ona güzel bir şekilde anlatacak. Kur'an-ı Kerim bu yönüyle hem bir hidayettir, doğru yola iyileştirir, ulaştırır ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim bir rahmettir. İkinci madde değerli kardeşlerim, kalbin şifası için okumalıyız. Kalplerin şifası için okumalıyız. Yine Rabbimiz değerli kardeşlerim şöyle buyurur İsra suresinde: Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Kur'an'da değerli kardeşlerim müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Zalimlerin ise Kur'an ancak zararını arttırır. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Zalim, zalimlerin de ancak hüsranını arttırır. İyi bir maksatla okumadığı için, işte dünyevi şeyler elde etmek için okuduğundan ya da onu eleştirmek için, ondan eksik kusur aramak için okuyorsa Kur'an-ı Kerim onlara da rahmet olmuyor bakın. Onların da hüsranını arttırıyor. Kur'an-ı Kerim o zaman değerli kardeşlerim şifa için okunmalı, kalbin şifası için. Kalpler yaralı, kalpler zamanın aşırı meşguliyetleri, gereksiz meşguliyetleri, maleyaniler, işte televizyonundan, internetinden, sosyal hayatımızdaki dışarıdaki dedikodudan, gıybetten, günahlardan Ve alışverişteki payımıza düşen rızkımızın faiz ve benzeri kötülüklere bulaşması gibi birçok sebepten dolayı kalpler şifaya muhtaç. İşte Kur'an'ı okumanın sebeplerinden, amaçlarından biri bu kalplerin şifa bulması. Ve nunezzilu minel Kur'ani mâ huve şifâun. Kur'an-ı Kerim'de böyle beş altı tane şifa ayet-i kerimesi var. Babam bunları çok okur. Bunları tespit etmiş bakın. Kur'an-ı Kerim değişik yerlerinde işaretlemiş bu şifa ayetlerini. Özellikle işte gönlümüz daraldığı zaman, başka hastalıklarımız olduğu zaman bütün tedbirleri aldıktan sonra ayrıyetten de bir alıp Kur'an-ı Kerim'i şifa için okumak lazım. Şifa için okunur. Başka ayet-i kerime mesela Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudur. Kur'an-ı Kerim gönüllere, kalplere şifadır. Evet, üçüncü maddeye geçelim inşallah. Şunu da söyleyeyim. Mesela bizim camimizde ikinden sonra bir okuyan kardeşimiz var. Ben bugün biraz bekledim. Yani çok güzel böyle kimse olmadığı zaman da böyle gürül gürül sesiyle camide okuyor böyle. Güzel insanın bakın anlasın anlamasın. Kalbe bir dokunuyor. İnsan zevk alıyor. Okurken evde aldınız böyle alimler ne diye tavsiye ediyorlar? Böyle gözünle okuma. Anlayarak için, anlamak için okuduğunda bile, işte sevap için, ecir mükafat için okuduğunda bile biraz sesini çıkararak, hani ses çıkardığı zaman ne oluyor biraz? O zaman o tilavet oluyor. Böyle okuduğunu kulağın duyacak, o tecvidden de haberdarsan böyle o tecvid kurallarını da uygulayarak, sesini de ortaya koyarak şöyle çok güzel bir name, çok güzel bir e, Cenab-ı Hak o zaman rahmet ihsan ediyor. Allah bu şekilde hayatımızı çok çok Kur'an okumayı nasip eylesin. <clears throat> Babam evimize geldiği zaman Kur'an okur böyle sesli, evde de kendi evinde de, de akşam yatmadan önce de bağırarak okur, sabah uyandığında da bağırarak okur. Orası müstakil ev olduğu için babam burada da okuyor, biz burası apartman hayatı olduğu için babama dedim ben biraz burada biraz düşük sesli oku dedim ama yanlış yapmışsın ben. Babam o zaman da çekinmiş yani böyle. Yine de okumuş. Komşu duymuş, keşke biraz da okusaydı demiş yani. Komşu duymuş ama komşudan komşuya hep müzik, rahatsız edici ses gelmiyor demek ki. Ondan hoşlanmış, keşke biraz da okusaydı diyor. Yüksek sesle okusaydı duyabilseydik. Çünkü Hazreti Ebu Bekir de böyle yani. Damında çıkarmış evinde böyle. Yani biz dizilerle şunlarla bunlarla vakti öldürüyoruz, bitiriyoruz yani. Hakikaten çok üzülüyorum yani kendi adıma da. Açıp Kur'an-ı Kerim'i bir sesle Hazreti Ebu Bekir böyle evin damında okuduğu için insanlar çok etkilenmiş, dışarıdan baskı yapmışlar Hazreti Ebu Bekir'e, Peygamber Efendimiz'e. Söyle okumasın diye. İnsanlar etkileniyor diye. İnsanlar etkileniyor yani. Bilsin bilmesin, anlasın anlamasın, Kur'an-ı Kerim'in böyle bir mucizevi yönü var.
Evet, üçüncü madde imanın artması için okumalıyız. İmanı arttırmak için. Bakın iman, salih ameller ve ilimin derecesine göre iman artar. Salih ameller olmasa da sönüp gider yani. Geçen bir güzel bir örnekle açıkladık değil mi? Bir fanus. İçerisinde kandil yanıyor, üstünde de bir fanus. Bu iman, içerideki imanı biz arttırmamız lazım. O fanus günahların onu söndürmemesi için böyle salih amellerle etrafını kaplıyoruz ve sönmediği için bir de bunu açarsak imanını salih amellerle, güzel amellerle, ilimle, Kur'an'la, hayır hasenatla iman artarak devam eder. Ama salih amelleri çekersek, o fanusu çekiverirsek işte günahlar, maleyanı, boş şeyler gittikçe tüketir gider imanı. Allah korusun, Allah muhafaza eylesin. Elde avuçta ölene kadar hiçbir şey kalmayabilir. O zaman şeytanın elinde kalır. Allah muhafaza. Evet, imanın artması için okunmalı Kur'an-ı Kerim. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Rabbimiz buyuruyor ki, müminlerin özellikleri burada bakın, onun ayetlerini kendilerine okunduğu zaman bu onların imanlarını arttırır. Kur'an ayetleri müminlere okunduğu zaman müminlerin imanları artarmış. Bir ziyadeleşme oluyor. Ve onlara sadece, onlar da o müminler de sadece Rablerine tevekkül ederler. İman arttı mı hayata ne gibi tesir ediyor? İşte bir tesirlerden bir tanesi de bu. Rablerine tevekkül ederler. Allah'a güvenirler, dayanırlar. Ondan başka şeylere dayanmazlar, sarılmazlar, medet ummazlar. İman artınca böyle oluyormuş. Bu iman da işte ne arttırıyor? Kur'an-ı Kerim arttırıyor. Onların Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman müminlerin imanı artar. Dördüncü maddeye bakalım değerli kardeşlerim. Bir, bu konuda bir ayet-i kerime daha var. Ve izâ mâ unzile suratun feminhum men yekûlu eyyukum zâdetu hâzihi îmâna fe emmellezîne âmenû fezâdetum îmânen ve hum yestebşirûn. İman etmiş olanlara gelince inen sureler, ayetler onların imanını artırmıştır. Onlar bunu birbirlerine müjdelerler. Demek ki mümin bir sohbet dinlediği zaman, bir ayet dinlediği zaman imanının arttığını hisseder. Bunu kalbinde bir sevinç, bir ferah olarak hisseder. Birbirine de müjdelerlermiş sahabe-i kiram.
Dördüncü madde ağlamak için okunmalı Kur'an-ı Kerim. Yani ağlayımsı okunmalı, ağlayarak. Ayet-i kerimene Estaizu billah İzâ tutla aleyhim âyâtur rahmâni harru sücceten ve bükiyya. Secde ayeti okuduk. Secde ayeti okumadan da kaçmayalım. Bugün unutmayalım. Hemen teravihden önce bir toplu tilavet secdesi yapalım. Hatimle teravih olmayınca tilavet secdesi yapmıyoruz bak. Hatimle teravih olsa on dört tane tilavet secdesi var. Bunların önemli bir kısmını yapıyoruz namazın içerisindeyken. Müminler ağlamak için Kur'an-ı Kerim okumalıymış bir de. Ağlamaklı. Ayet-i kerime kendilerine Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak secdeye kapanırlardı. Artık kişinin anladığı cehennem ayetleriyle ilgili mi hisleniyor, cennet ayetleriyle mi ilgili hisleniyor? Oradaki anne babanın anlatılması, Resulullah'ın anlatılması, bunların hepsi değerli kardeşlerim çok önemli özellikler, müminlerin özellikleri. Mesela müminlerin özellikleri sayılıyor sayılıyor. Ya Rabbi bunlar bende yok ya Rabbi diye ağlayabilir insan. Peygamber Efendimiz anılıyor. Onun o sade hayatı, o mütevazi hayatı gözünün önüne gelmiş adamın biri, Hacemmilerden biri iftar sofrasından ağlayarak kalkmış, yiyememiş. Niye ağlayarak kalktın demişler. Ya aklıma demiş Peygamber Efendimiz geldi ya. Kainatın göz bebeği, müminlerin önderi, rehberi, şu sofranın belki benzerini değil, yarısını bile göremeden bu hayatı, dünya hayatını değiştirdi. Söyledikleri zaman sen istersen elde edersin ya Resulullah demiş Hazreti Ömer. Sen niye elde etmiyorsun? İstemez misin ey Ömer, ahiret bizim olsun demiş. Bunun ahiretteki güzelliğini. Evet değerli kardeşlerim, beşinci maddeye geldik ve beşinci maddeyi de okuyalım. Takvalı olmak için Kur'an okumalıyız. Kur'an okumanın çeşitleri. Takvalı olmak için. Zelkel kitâbü lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn. Hemen Fatiha'nın karşısı, müminler Allah'a karşı gelmekten sakınırlar ve sakındıkları için de bu Kur'an-ı Kerim onlara bir yol göstericidir. Kur'an-ı Kerim'in beşinci okunma sebebi değerli kardeşlerim, yol bulmak için, doğru yola ermek için, takvalı olmak için okunmalı. Evet, beşinci maddeyle kalalım inşallah. Burada on maddeydi. Yarın devam edelim. Bugünle bundan sonra bu konuyla ilgili ayet-i kerime, e, bu ayetlerle ilgili, bu sohbetle ilgili sonunda ilahi okuyacağız. Bugünkü ilahimiz de biz Kur'an'ın hadimleri, pür imanlı vezindeyiz. Bu yoldan dönmeyiz asla, peygamberin izindeyiz. Böyle güzel bir ilahi var. Onu da birleştirmiş olacağız inşallah değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Biz Kur'an'ın Hadimleri, pür imanlı ve zindeyiz. Biz Kur'an'ın hadimleri, pür imanlı ve zindeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz asla, Peygamberin izindeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz asla, Peygamberin izindeyiz. İslam'ın nurlu gürsesi, kaldırdı zulmeti yeysi. İslam'ın nurlu gürsesi, kaldırdı zulmeti yesi. Alemlerin efendisi, Peygamberin izindeyiz. Alemlerin efendisi, Peygamberin izindeyiz. Odur ahir hak peygamber, ona selam salat gönder. Odur ahir hak peygamber, ona selam salat gönder. Cihanda en büyük önder, Peygamberin izindeyiz. Cihanda en büyük önder, Peygamberin izindeyiz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.